Merhaba dostlar, ben RN Donanım. Bu videoda Xiaomi ve Android telefonlarda Pro modunun nasıl kullanabileceği hakkında birkaç tüyo vereceğim ve bunlar hakkında size bilgi sunmaya çalışacağım. O zaman küçük bir introdan sonra videoya geçelim. O zaman hızlı bir şekilde anlatmaya başlayayım. İlk özelliğimiz Matrix çizgileri. Matrix çizgileri bizim için ne işe yarıyor? Telefonu tam ekran moduna aldığınız zaman hem odaklamak için hem de fotoğrafı çekeceğiniz nesnenin kadraja tam oturması için Matrix çizgilerini açmanızı kesinlikle öneriyorum. Matrix çizgilerini çok iyi kullanabilirsiniz. Bunun için fazla bir bilgim yok ama internette biraz araştırırsanız Matrix çizgilerini nasıl kullanabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Gelelim enstantane hızına. Bu genellikle S harfiyle gösterilir. 32'den 1 bölü 1000, 1 bölü 4000 değerlerine kadar inip yükselebilir. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Aslında enstantane hızı 1 bölü 4000'de saniyenin 4000'de biri hızında fotoğraf çekmenize olanak sağlıyor. 32 saniye aldığınız zaman 32 saniye boyunca fotoğraf çekebiliyorsunuz. Artısı ve eksisi bize ne olarak geri dönüyor? Ne kadar fazla uzun saniyeli fotoğraflar çekerseniz ekrana aldığı ışık bir o kadar fazla oluyor. Bunun sayesinde geceleri gökyüzünde yıldızların fotoğraflarını çekebilirken ayrıca düşük ışıklı ortamlarda küçük bir ışığa bile sahipseniz bu ortamlarda güzel fotoğraflar elde edebilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer uzun pozlama çekerseniz, yani örnek veriyorum ki 32 saniye boyunca fotoğraf çekeceksiniz, kesinlikle bir tripod kullanmanızı öneriyorum ve telefonu deklanşör tuşuna bastığınızdan telefonu kesinlikle ellememeniz gerekiyor. Çünkü küçük bir hareket bile fotoğrafın bozulmasına neden oluyor. Bunun yanında uzun pozlama ile birlikte yine tripod yardımıyla telefonunuzu sabitlediğiniz zaman uzun pozlamayla küçük bir ışıkla şekiller çizebilirken yine tripod yardımıyla dış tarafta bir otoyolun fotoğrafını çektiğiniz zaman geçen arabanın ışıkları arkasından sanki iz bırakıyormuş şeklinde bir hissiyat uyandırıp bu şekilde fotoğraflar da çekebilirsiniz. Gündüz de uzun pozlamayla fotoğraflar çekebilirsiniz ama ND filtreyi almanızı kesinlikle öneriyorum. Çünkü uzun pozlamada gündüz çektiğiniz zaman çok ışık patlaması yapıyor. Bu yüzden dolayı ND filtre alırsanız uzun pozlama çekmek isterseniz örnek veriyorum ki resimde gördüğünüz fotoğrafları ND filtre sayesinde çekebilirsiniz. Peki düşüğü aldığımız zaman düşükte ne işe yarıyor? Düşükte güneş ışığında ya da bol ışık olan bir yerde hızlı bir şekilde hareket eden bir nesneyi çekmek isterseniz saniyenin 50'de biri ya da daha düşük bir şekilde aşağılara çektiğiniz zaman ani fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ama şunu unutmayın, ne kadar aşağı çekerseniz telefonun kamera sensörünün aldığı ışık bir o kadar düşüyor. Gece kullanımını kesinlikle önermiyorum ama yüksek ışıklı bir yerdeyseniz sizi üzmeyecektir. Gelelim ISO kısmına. ISO ayarı ne işe yarıyor? ISO ayarı aslında kameranın sensörünün burada ışık hassasiyetini ayarlıyorsunuz. Ne kadar yüksek alırsanız ışık duyarlılığı o kadar artıyor. Ne kadar azaltırsanız ışık duyarlılığı bir o kadar azalıyor. Genellikle ışık azaltmasını gündüzleri kullanırken ışığa duyarlılığını geceleri arttırmaya yönelin. Fakat burada çok arttırmayın. Genellikle 300-400 arasında bırakmaya deneyin. Çünkü telefonların kamera sensörleri küçük olduğu için 300-400'den sonra çektiğiniz fotoğraflarda grenleşme yaratıyor. Bu grenleşme de fotoğrafta kötü etkiler yaratabiliyor. Eğer bir DSLR kameraya sahipseniz bazı kameralarda bunlar yüksek değerlere kadar çıkabiliyor ve grenleşme neredeyse hiçbir şekilde olmuyor.
Eğer fotoğraf çekip ISO ayarlarını çok yükseğe alırsanız dediğim gibi grenleşme olur. Bu yüzden dolayı daha demin de dediğim gibi telefonlarda 300-400 ayarlarında kalmaya çalışın. Beyaz dengesi. Genellikle VB diye geçer. Direkt sahne modları bulunuyor. Bu sahne modlarından istediğinizi seçebilirsiniz. Ama sağ tarafta da bir tane ayarla tuşu var. Burada genellikle 2000'den 8000 Kelvin'e kadar seçenek aralığı bulunur. Bu aralıkta çektiğiniz ışığa göre gözünüzde gördüğünüz ışık ekranda aynı renge sahip olduğu zaman orada bırakmanızı öneriyorum. Ya da ışığın Kelvin değerini internetten bakıp öğrendikten sonra buradan elinizle ayarlayıp güzel fotoğraflar çıkartabiliyorsunuz. Peki Kelvin derecesi farklı olursa, yani VB değeri farklı olursa nasıl olur? Örnek veriyorum ki beyaz ışıkta çok sarımtırak bir fotoğraf ortaya çıkar. Bu da güzel durmaz ve doğal durmaz. Bu ışıkların Kelvin değerlerini isterseniz elinizde, isterseniz de internetten Kelvin değerini internetten bakıp buradan elle ayarladıktan sonra güzel ve doğal fotoğraflar ortaya çıkartabilirsiniz. Focus kısmı. Focus kısmını isterseniz elinizde odaklayabilirsiniz ama genellikle yakın çekimlerde sıkıntı yaratabilir. Bu yüzden dolayı focus kısmında otomatik kısmı yerine el ile odaklama kısmı da bulunuyor. Yakın ya da uzaktaki nesneyi buradaki el ile ayarlayacağınız focus kısmından ayarlayabiliyorsunuz. Tam olarak seçemediğiniz zaman burada Focus Peaking özelliği giriyor. Her telefonda bulunmuyor fakat belli başlı telefonlarda bulunuyor. Bunu açtığınız zaman odakladığınız yeri renkli olarak gösterdiği için odakladığınız yeri seçebiliyorsunuz ve bunun sayesinde acaba buraya mı odakladı yoksa daha uzağa mı odakladı diye içinizde bir şüphe olmadan fotoğrafları kolay bir şekilde çekebilirsiniz. Gelelim histograma. Histogram ne işe yarıyor? Bunu açtığınız zaman küçük bir grafik çıkar. Sol taraf genellikle çok siyah olursa fotoğraf sol taraf yükselir. Sağ taraf ise genellikle çok parlak fotoğraflar çekerseniz sağ tarafın grafiği çok yüksek olur. Genellikle bu grafiği orta tarafta bırakmanızı öneriyorum. Orta tarafta kaldığı zaman ne çok parlak oluyor ne de çok karanlık oluyor. Bu şekilde zaten gözünüz de görüyor hem de grafik yardımıyla bunu doğrulamış olursunuz. Histogramın yanında bir tane daha özellik bulunuyor. Pozlama doğrulama. Pozlama doğrulama ise az ışık olan yerleri mavi olarak gösterirken çok ışık ve parlak olan yerler ise kırmızı olarak gösteriyor. Aynı histogram ve focus peaking'de olduğu gibi hem gözünüzle görüyorsunuz hem de renklerle bunu gördüğünüz için içiniz rahat bir şekilde fotoğrafların çok parlak mı çok karanlık mı olduğunu anlayıp çekebiliyorsunuz. Eğer hiçbir şekilde mavi ya da kırmızı bir renk çıkmıyorsa çektiğiniz nesneler üzerinde içiniz rahat olsun. Çünkü burada ne çok karanlık ne de çok parlak bir nesne çekiyorsunuz. Tam istediğiniz nesneyi bizim istediğimiz şekilde çekebiliyorsunuz. Son olarak RAW kısmına değinmek istiyorum. RAW kısmından bahsetmek gerekirse RAW fotoğraflar aslında telefonun normal fotoğraf modunda çektiğiniz zaman renk, keskinlik ve kontrast kısmıyla oynayıp önümüze sunuyor. RAW fotoğraf seçeneğini açarsınız. Telefonun yazılımı hiçbir şekilde bu kısımları ellemeden fotoğrafı ham bir şekilde önümüze sunuyor. Ayrıca RAW fotoğraflar genellikle otomatik çektiğiniz fotoğraflara göre daha yüksek boyutta olabiliyor. Peki bunun avantajı bizim için ne oluyor? Telefondan ya da bilgisayardan fotoğraflar üzerinde gerçekten güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani zaten ham bir fotoğraf bulunuyor. Keskinliğiyle, renk kısmıyla, kontrast kısmıyla rahat bir şekilde fotoğrafı bozmadan oynayabildiğiniz için eğer RAW fotoğrafları işlemeyebiliyorsanız gerçekten çok iyi sonuçlar ortaya çıkarabiliyorsunuz.
Dostlar, Xiaomi ve Android telefonlarda Pro modu bu şekildeydi. Ben tabii ki de bu konularda tam olarak uzman değilim ama size bildiğim kadarını ve araştırdığım kadarını aktarmaya çalıştım. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.